İçine de siner, tenine de geçirirsem seni. Ellerime pervane döne döne, itaatkar bir köle. Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Ben sana demedim ya şununla konuşma diye harika. Senin kafan basmıyor mu ya?
Konuşmuyoruz ki, dersle ilgili bir şey sordu, ona cevap verdim ben.
İstemiyorum dedim ya sana, istemiyorum. Saçma sapan konuşmasını da istemiyorum. Beyinsizliği bırak artık.
Yavaş.
Tozun peşindesin, çırılçıplak daha dikkat çekicisin. Bir öylesin bir böylesin, sevmem rengarenk gökkuşağı gibisin.
Sayın Akif Atakul, efendim. Sayın Suzan Ercan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Efendim 10 kere, 100 kere, 1000 kere evet be.
Çok yazık.
Nasıl baktın gözlerime, nasıl tuttun ellerimi, nasıl kanmışım sana.
Barıştık mı? Barıştık tabii lan, barıştık. Ama kafamı dinleme açısından bu iyi mi oldu kötü mü oldu onu bilmiyorum.
Tabii tabii kim seviyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi? Sözlerine koyup attığın o taşlar kafama değil bak nereme geldi.
We met like in a movie, so meant to last forever. And what you're doing to me feels so fine. Angel, I wake up and live my dreams endlessly. Crazy for you. Feel the rhythm in my heart, the beats going through that, always louder like there's no limit.
Bir dakika ya. Siz okuldan mı atıldınız?
Hayır efendim. 3 gün uzaklaştırıldık sadece.
Tamam tamam, sakin ol. Buna da şükür. En azından 3 gün temiz hava alacağız.
Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar.
Göreceksin bakalım bu nikah oluyor mu olmuyor mu?
Tamam tamam tamam. Ama bu gece o gece değil.
Bu kadar entrika yeter ama değil mi?
Belediye
Belediye başkanının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri
karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben bunda kuzenimle barışmışım. Azıcık tadını çıkarayım. Gel iki boğuşak da iki boğuşak gel. Azıcık döveyim seni.
Saçma bir ilişki.
Güzelim hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spiderman da derdine derman Spiderman.
Oğlum yok, ben diyetteyim.
I wake up and live my dreams endlessly. Crazy for you. Feel the rhythm in my heart, it beats going to
Hoşuma da gitti. Gitmedi değil. Beni düşünmeniz falan güzel.
Zor günde kaçandan olmaz arkadaş. Birimiz tabanca, birimiz kurşun. Birimiz masumuz, birimiz suçlu.
Yaş var, deliriyorsun aşktan. Yeah. Gucci, Fendi, Prada, Valentino. Kalbim soğuk, içim çok acıyor.
Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Haydi bakalım.
Kardeşim hele bir atılsın senin yüzünden, bak gör nasıl parça pinçik ediyorum seni.
Oo. Yani sırada sen varsın demek ki.
You made me hate this city, and I don't talk shit about you on the internet. Never told.
Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Akif Bey.
Oğlum yok, ben diyetteyim.
Bu teşekkür sağ ol kısmı geçtiyse şu böreğe gidip ağız tadıyla bir yiyebilir misiniz lütfen?
Börek mi?
Tabii efendim.
My bitch is bad. All you hoes look sad. Her ass is fat.
Kıskanç kadın.
Go baby, go baby, go baby, go baby, go.
İstemiyorum. Beyinsizliği bırak artık.
Sahil kime güveneceğiz aga, herkes hain.
Yavaş.
Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm şimdi.
Bir dakika ya. Siz okuldan mı atıldınız?
Hayır. 3 gün uzaklaştırıldık sadece.
En azından 3 gün temiz hava alacağız.
Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu.
Middle finger with the five fast. Back it up, back it up. 2, 2, 3, gon' make a nigga back it up.
Allah kahretsin ya.
Oğulcancığım, sen okuldan atılmaktan kurtulursam ne yaparım demiştin ya, şey mi demiştin? Seni sırtında taşırım gibi bir şey dediğini hatırlıyorum da ben.
Hiç aklıma gelmiyor öyle bir şey mi?
Dedin, öyle bir şey dedin.
Bir sınırda koymazsın, herkesten çok ayrısın. Sen bunun farkındasın.
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararım soldum çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup.
No, don't want it, won't happen. Oh, little rockstar.
Zor günde kaçandan olmaz arkadaş. Birimiz tabanca birimiz kurşun. Birimiz masumuz birimiz suçlu.
Beni cennetten çağırsan da bana ver, bana aşk ver canım, deli ver, gözlerin körü ver.
بيني وبينك حاجة محدش لسه عارفها، وأنا معرفش.
Ben seni susturmaya çalışıyorum. Seni susturmaya çalışıyorum. Sen bana teşekkür ettiğin yerde niye hala beni azarlıyorsun? Niye bağırıyorsun bana?
Daha önce kız almadan mı?
Böyle beklersin, bir de dönmek istersin. Oldu hoşça kal. Bendensin, yak bir acı iyi gelsin. Bitti süren çoktandır, oldu hoşça kal. Beni alsan olurdu ancak. Ben gidiyorum, sen eğlenme devam.
Arkadaşlar en iyisi biziz. O kupayı bu okula getireceğiz. Hadi.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı.
Erman dolusunu ver lan. Şirketin giydiriyordu doların ekran.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter.
Okul. Büyük alkışlarınızla Ataman Koleji.
Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz.